Bu programda havacılıktaki kariyer fırsatlarını tartışıyoruz. Bu programda aile işletmelerinin dinamiklerini tartıştık. Konuklarımız...
Yaklaşık otuz altı bin lira civarında da hibe, yani geri ödeme koşulu olmaksızın bir işkur desteği var.
Çalışanlarımın arasında çok başarılı Açıköğretim Fakültesi öğrencileri var.
Açık öğretimde okuduğum bölüm benim işimle ilgili çok şey kattı bana.
Bitirememe kaygısı var genelde. Açık öğretimin zor olduğu taraftarı genelde bütün insanlar.
İş adamlarımızın hayalleri olsun, gelişme hedefleri olsun. Biz her anlarında onların yanındayız. Onları desteklemeye her zaman varız diyoruz.
Bütün bu göstergeler bize mezunlarımızın kariyer olanaklarının zengin olduğunu doğruluyor.
E, sosyal medya özellikle burada kurumsal iletişim bağlamında oldukça önemli. E, sosyal medya anlık, e, anında cevap üretebiliyorsunuz. yirmi dört saat cevap üretebiliyorsunuz. Tabii ki çok dikkatli olmak durumundasınız.